Herkese merhaba. Bu videoda size yönetim bilişim sistemleri ile ilgili altı tane soru hazırladım ve bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Daha önce de böyle bir video çekmiştim. Bunun linkini aşağıda sizinle paylaşıyorum. Buna da göz atabilirsiniz. Orada on tane soru ve cevapları vardı. Burada da biraz daha farklı sorulara yer vermeye çalıştım ve güncel bilgilerimle bunu biraz daha destekledim. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. Yönetim bilişim sistemleri nasıl bir bölüm? Yönetim bilişim sistemleri nasıl bir bölüm olduğunu sizinle açık öğretimdeki ders içeriklerine bakarak göstermeye çalışacağım. Bu açık öğretim yönetim bilişim sistemlerinin ders içerikleri, hangi dönemde hangi dersler var diye. Hangi üniversitenin ders içerikleri diye yazarsanız aşağı yukarı aynı dersler çıkar. Yönetim bilişim sistemleri İktisadi İdari Bilimler Fakültesi altında bir bölüm olduğu için ilk yıl İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin dersler, e, ortak dersleri alınır. Örneğin burada ilk dönemde iktisada giriş, işletme, matematik bir, genel muhasebe, bilişim teknolojileri gibi dersler var. Bakın şu ana kadar daha e, programlamaya girmedik. Yani bölüm derslerine daha girmedik. Buradaki bilişim teknolojileri zaten çoğu üniversitede ilk sınıfta alınan bir ders. Bu bölüm dersi değil. İkinci yarı yıldan itibaren biraz e, bu işin içerisine girmeye başlıyoruz. Bilişim hukuku, proje yönetimi ama hala bilgisayarla ilgili doğrudan e, bir bölüm, e, yani bir ders daha yok. Bu ne zaman olmaya başlıyor? Üçüncü yarı yılda, e, yani açık öğretimde üçüncü yarı yılda bu oluyor. Ben okurken Bartın Üniversitesi'nde okumuştum. İkinci dönem bizim bilgisayar ve programlamaya giriş dersimiz vardı. Yani yönetim bilişim sistemleri hem işletme dersleri alacağınız hem de bilgisayar dersleri alabileceğiniz bir bölüm. Ama eğer bilgisayar ağırlıklı bir bölüm istiyorsanız yönetim bilişim sistemleri size uymayabilir. Bu bölüm biraz daha dengeli bir bölüm. Yani işletme bölümü dersleri de var. Ee, aynı zamanda bilgisayar program, e, bilgisayar mühendisliği dersleri de var. Mesela algoritma ve programlama, veri tabanı sistemleri gibi dersler var. Ama gördüğünüz gibi üretim yönetimi e, gibi dersler de var. Burada biraz daha artık bölüm derslerine girmeye başlıyor.
İleri programlama, veri tabanı, ağ yönetimi ama marka ve yönetimi mesela bu bir işletme dersi. Örgütsel davranış bu bir sosyoloji dersi. Zaten şurada koda bakar, baktığınız zaman e, biraz anlayabilirsiniz. Y B S yönetim bilişim sistemleri dersleri. Mesela girişimcilik ve iş kurma işletme e, bölümü dersi iken e, mesela internet ve web programlama biraz bilişim işi. Mesela finansal tablolar ayrı bir ders, yani ayrı bir disiplin dersi. E, mesela veri madenciliği belki başka bir disiplinin dersi. Yani gördüğünüz gibi yönetim bilişim sistemlerinin dersleri böyle dersler. Aşağı yukarı hangi üniversiteye bakarsanız bakın e, böyledir. Eğer e, ilk ders ilk dönemden itibaren sürekli bilgisayarla, e, bilgisayarla ve bilgisayar dersleriyle meşgul olacağınızı zannediyorsanız e, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. E, o yüzden ders içeriklerine bir bakmanızı tavsiye ederim veya daha bilgisayarla ilgili bölümler yazabilirsiniz. Yazılım mühendisliği tabi geliyorsa bilgisayar mühendisliği veya bilgisayar programlama iki yıllık e, yazabilirsiniz. Bir diğer soru, bilgisayar ve yazılı e, bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinden farkı nedir? Yönetim bilişim sistemlerinin bu iki bölümden farkı nedir? Onunla ilgili de bir tablo hazırladım arkadaşlar. Yani daha doğrusu internette buldum. O tam okunmadığı için kendim e, bir tabloya döktüm. Yönetim bilişim sistemlerinin ve bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliğinin karşılaştırmasında yönetim bilişim sistemleri odak noktası örgüt, yani organizasyon, organizasyona e, odaklanır. Bilgisayar mühendisliği ise bir ürün ortaya çıkarmaya çalışır ve odak noktası üründür. Yönetim bilişim sistemleri organizasyonunu daha verimli ve etkin çalıştırmaya e, amaçlar. Yani amaç noktası daha verimli ve etkin iştir. Yani bilgisayar mühendisliğinin ürettiği e, ürünleri organizasyona adapte etmesidir. O yüzden daha verimli ve etkin iş e, yönetim bilişim sistemlerinin amacıdır. Bilgisayar mühendisliğinde mühendislik ürünleri geliştirmektir. Yönetim bilişim sistemlerinin çekirdek becerisi problem çözmedir. İşletmede problem çıkar.
e, sizden beklen, e, çözmenizi beklerler. Yani bu e, basit bir iş değil. Belki organiz-, organizasyon e, çapında bir e, problem olabilir ve e, belki bir teknoloji kullanarak bu problemi çözmeniz beklenebilir. Mesela eğer bir işletmede bilgiler e, sürekli e, kayıt altına alınmıyorsa ya da bilgiler dağılıyorsa ya da orga, e, mesela bir entegrasyon yoksa, işte sizin buradaki e, çözmeniz gereken şey bir entegrasyon sağlamak ve hangi teknolojiyi kullanmanızı bilmeniz. Bilgisayar mühendisliği mühendislik yapar. Çekirdek görevi yönetim bilişim sistemlerinin bilişim sistemleri için iş gereksinimlerini belirlemek. Biraz önce bahsettiğim şey buydu aslında. İş gereksinimlerini belirlemek, bilişim sistemleri için iş gereksinimlerini belirlemek. Bilgisayar mühendisliği cihaz için bilgi işlem gereksinimlerini belirlemek. Teorik ve uygulama ikisi de dengeli. Yani biraz önce gösterdiğim gibi işletme dersleri teorikti. Ee, ama uygulama dersleri de vardı. Burada da aynı şeyler demek ki var. Ee, yönetim bilişim sistemlerinin genel iş unvanı analist, tasarımcı. Biraz sonra size bunların ünvanlarını, daha kapsamlı ünvanlarını da göstereceğim. Bilgisayar mühendisi de bu belki böyledir. Analist, tasarımcı, yazılımcı gibi ünvanları vardır. Tipik başlangıç ünvanı iş sistem analisti yönetim bilişim sistemlerinde. Mühendiste ise mühendis. Kariyer hedefleri üst düzey kurumsal yönetici. Bilgisayar mühendisi de kıdemli mühendis veya ürün yöneticisi. Benzer bölümler hangileri? Benzer bölümler arkadaşlar e, aynı ad alt, e, farklı ad altında aynı bölüm mevcut. E, üniversitelerde benzer adı taşıyan bu bölümler işletme enformatiği, bilişim sistemleri ve teknolojileri, işletme bilişim sistemleri, enformasyon teknolojileri. Aslında hepsi aslında yönetim bilişim sistemleri. YÖK bir ara bir çalışma yaptı. Böyle bölümlerin tek bir isimle e, adlandırılması gerektiği ile ilgili çalışma yapmıştı ama hala yapmadı. Bekliyoruz. Bir sonraki soru, kamu mu özel sektör mü? Yönetim bilişim sistemleri kamuya e, hitap eden bir bölüm değil. Yani eğer akademisyen olmayacaksanız ya da bir e, polis mesela olmayacaksanız e, Özel sektöre yönelik bir bölüm ve genelde mezunlar özel sektörde çalışır, daha yüksek maaşlar alır kamudan. Özellikle iki bin yirmi üçte kamudaki e, kişiler daha az maaş alıyor. O yüzden özel sektöre aslında yönelmek e, çok daha mantıklı. Yani bu bölüm özel sektöre yönelik bir bölüm. Kamuda e, istediğinizi bulamayabilirsiniz. Çoğu mezun arkadaşlar e, kamu istiyor ama bu bölüme geliyor. Bu bölüm özel sektöre yönelik bir bölüm olduğu için e, yani K P S S çalışmakla e, biraz zorlanabilir. Hangi konuda kendimi yetiştirmeliyim? Örneğin birincisi bilgisayar programcılığı ile ilgili ya da veri tabanı ile ilgili e, eğitimlere katılabilirsiniz. Buradan sertifikalar alabilirsiniz ve e, kendi bölümünüzle ilgili aslında staj yapıp belki de e, tecrübe edinirseniz bu sizin için e, daha iyi olur. Yani siz kendinizi, bilginizi olabildiğince arttırın. Zaten bir işletmeye çalışmaya başladığınızda o bilgileriniz yaptığınız işle birlikte daha da pekişir ve tecrübe kazanırsınız. Yönetim bilişim sistemleri ile ilgili e, bazı iş ünvanları vardı. Onlar da şurada sizinle, bu bütün linkleri sizinle paylaşacağım arkadaşlar. E, çalışma alanları şuralar. Yönetim bilişim sistemlerinin çalışma alanları: veri analizi, bilgi güvenliği, e-ticaret, proje yönetimi, tedarik zinciri, müşteri ilişkileri yönetimi. Yani çalışma alanı çok yüksek. Ee, bunlar da ünvanlar. Mesela yönetim bilişim sistemleri uzmanı, bilişim uzmanı, veri tabanı uzmanı, sistem analisti ve tasarımcısı, test uzmanı, yazılımcı. Benim sınıf arkadaşlarımda şu an bilişim uzmanı olarak çalışanlar var, sistem analisti, tasarımcı olarak çalışanlar var, test uzmanı olarak çalışan arkadaşlarım var, yazılımcı olarak çalışan arkadaşlar var, S E O uzmanı, dijital pazarlama uzmanı olarak çalışan arkadaşlar var, network alanında çalışan arkadaşlarım var, I T uzmanı, bilgi işleminde çalışan arkadaşlar var, akademisyen olan arkadaşlar var, E R P uzmanı olarak çalışanlar var. Yani benim bildiğim bu unvanlarda çalışan arkadaşlarım var. Ve genelde bunlar Ankara, İzmir, İstanbul gibi büyük yerlerde çalışıyorlar. Çünkü bu özel sektör, e, daha çok bu büyük şehirlerimizde var ve bu illerde daha çok, e, şansınız var. Yani bu bölümü bitirip, e, küçük bir şehre yerleşirseniz Veya e, küçük bir yerde okursanız, hadi okumak neyse de yani bitirdikten sonra küçük bir yerde eğer yaşamak istiyorsanız e, aradığınızı bulamayabilirsiniz. Yani yönetim bilişim sistemlerini eğer bitirdiyseniz mutlaka bence Ankara, özellikle İstanbul, ilk önce İstanbul sonra Ankara, İzmir gibi büyük yerlerde çalışmanızı tavsiye ederim. Bu bölüm nerelerde okunur? Bu bölüm aslında büyük şehirlerde daha çok okunması gerektiğine inanıyorum. Çünkü özel sektöre yönelik bir bölüm olduğu için e, okurken burada kendinizi geliştirebilmeniz, e, kurslara katılabilmeniz için büyük şehirlerde okumanızı tavsiye ederim. Ve büyük, yani imkanınız varsa veya puanınız yetiyorsa e, büyük yerlerde okumanızda fayda var. Boğaziçi Üniversitesi hem en e, bu yönetim bilişim sistemlerinin e, ilk açıldığı yerlerden biri, hem de kaliteli bir üniversite olduğu için e, yani puanınız yetiyorsa buraya gelmenizi tavsiye ederim. E, birincisi bence İstanbul'da olan bölümler, ikincisi Ankara ve İz-, e, İzmir'de olan e, üniversiteler ve büyük şehre doğru e, tavsiye ediyorum. E, çok küçük yerlerde açılan bazı bölümler de var. Burada zaten hocalar, e, bilişim hocaları çok yok. Bölüm açılmış ama sadece işletme hocası e, var bölümde. O yüzden bu bölümü en köklü yerlerde okursanız daha e, faydalı olur sizin için. Böylece kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.